Merhaba arkadaşlar. Bugün e, League of Legends'ta biliyorsunuz beş maç dereceli girememe yasağı olayı geldi. Direkt olarak Ranked'dan devam etmek isteyen insanlar için e, ceza bitirmek için çok kısa bir yöntem buldum. Bu yöntem de şöyle oluyor. İlk olarak League of Legends'ın kurulu olduğu yere geliyoruz. Ben de yerelde C Riot Games, League of Legends. Buradan League Client'a geliyoruz. Burada sadece League Client yazana, diğerleri değil. Sağ tıklıyoruz. Gönder. Masaüstü kısa yol oluştur. Ondan sonra açıklama kısmından bu kodu kopyala yapıştır yaparak tam olarak buraya yapıştıracaksınız. Ardından uygula dedikten sonra zaten e, client'ın simgesi falan da değişecek. Fark edeceksiniz. Uygula deyip tamam deyip kapatacaksınız. Şimdi bu kodu girdikten sonra birden fazla League of Legends client'ı açabilecek duruma geleceğiz. İstediğimiz kadar. Şimdi ilk olarak bir tanesini açalım. Evet, şimdi ilkini açtık. İki tane daha açalım. Bakalım. Hangisini açtık lan biz? İkinci olarak aynen ikinci client'ımızı da açtık. Şu an görüyorsunuz iki tane client açık. Ve üçüncü de geldi. Evet. Bir tane client'tan oyun oluşturalım. Buradan oluşturalım. Ondan sonra diğer hesaplara davet atalım. Bakalım. Evet. Şimdi görüyorsunuz üç hesap da bana ait. Sesim sekiyor. Şimdi görüyorsunuz üç hesapta fuck. Şimdi görüyorsunuz üç hesap da bana ait. Wait for it. Lara Gauden, Peton Enevo. üç hesabıma girdim bu Allow Multiple Client sayesinde, birden fazla client'e izin ver sayesinde karşılaşma ara diyorum. Ama şöyle bir şey var. Aynı anda üç tane oyuna giremiyorsunuz tabii ki de.
Tek faydası size e, şu şekilde oluyor. Oyuna girerken crash veriyor tüm hesaplarda. Ondan dolayı sadece cezasını bitirmek istediğiniz hesabınızda oyunu açık tutuyorsunuz. Cezasını bitirmek istediğiniz hesapta oyunu açık tuttuktan sonra da birazcık böyle bir iki dakika falan bekletiyor diğer hesaplar A F K olduğu için. Ondan sonra direkt olarak iki A F K olduğundan dolayı direkt F F verebiliyorsunuz zaten. Oyunda sadece iki kişi olacağından dolayı bir tane oyuna da F F verebilecek konumda olacaksınız. Bunun için illa otuz level hesaplarla girmenize gerek yok. Çünkü otuz level hesaplarla girerseniz otuz level hesaplarınıza da bu sefer de A F K kalma cezası vermiş olacaksınız. Bunun yerine size tavsiyem iki level üç level hesaplarla, yeni açılmış hesaplarla beraber duo girerek bu şekilde üç tane hesabı birleştirip remake verdirerek, yenilenme verdirerek cezanızı tamamlamanız. Şimdi şu anda mevcut olarak üç tane normal oyun oynama cezamız kalmış. Profile girelim. Karşılaşmalar. Şimdi en son oynadığım dereceli maç Gangplank maçı. Bu maçta almışım beş maç dereceli oynayamama cezasını. Şimdi üçünden de kabul edelim. İşlemciniz biraz fazla yiyecek bir durum. Ondan dolayı eğer bilgisayarınız çok iyi değilse denemenizi tavsiye etmem. Ne aldığınızın çok bir önemi yok. Kitleyin hepsinden rastgele bir şeyler. Zaten her türlü F F vereceğiz. Şimdi şöyle bir durum var. Şu an diğer client'ları kapatırsanız e, oyun bozulacaktır. Ondan dolayı son saniye kadar bekleyeceksiniz. üç client'te crash verecek. üç client'te crash verdikten sonra e, diğer iki hesabı kapatacaksınız. Sadece cezasını bitirmek istediğiniz hesabı açık tutacaksınız. Evet, şimdi üç hesapta crash verdi. Bunları direkt hayır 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 spamla. Laragau'dan bu cezasını bitireceğimiz değildi. Petananova bu cezasını bitireceğimiz olan. Hayır diyelim. Wait for it. Bu da cezasını bitireceğimiz değil. Şu an bunları kapattık. Cezasını bitirmek istediğimiz hesaba bağlandık. Şimdi bu aşamada biraz daha fazla bekleyeceğiz normalden. Çünkü iki tane A F K var oyunda. İki tanesi de bizim hesabımız. Evet, şu anda oyunumuz başladı. Rastgele bir item'ımızı alıp bir tane koridora yürüyelim. Dakika bir kırk bir elli civarında direkt zaten F F vereceğiz. Bakın iki tane hesabımız Laragao'dan Wait for it A F K. Siz de hemen cezanızı bitirip gitmek istiyorsunuz. Dereceli oynamak istiyorsunuz. Lig kasmak istiyorsunuz. Bundan dolayı da ne yapıyorsunuz? Bu şekilde yaparak normal oyunlarda kendinizi hapsetmelerine izin vermiyorsunuz.
Böyle bir şeyi keşfetmeme yardımcı olan şey ise ceza bitirmek için normal oyuna giriyordum ve otuz dakika, kırk dakika, hatta elli dakika bitmediği oluyordu. Ya daha yeni gelen bir sistem, okey, ama yani yine de e, ben normal oyun oynamaktan keyif almıyorum. Çünkü genel olarak millet ciddiye almıyorlar. Ben ciddiye alınan oyunlardan keyif alıyorum. Bu şekilde tesadüfen bir tane oyunum yeniden kurma oldu. Takımımda bir A F K vardı. Ondan sonra baktım lan benim daha ben daha dört tane normal oyun oynamıştım. Ama cezam bitmiş. Ondan sonra fark ettim ki yeniden kurmalarda ceza bitirmeye dahil. Dereceli cezası bitirmeye. Evet, şu anda takımdakiler A F K olduğu için F F verebiliyoruz. üç tane oy hakkı var zaten. Evet. Sadece benim oyumla da F F verebiliyoruz. iki tane oy verdim lan. Ve bakıyoruz. Yeniden kurma. Devam et. Tekrar oyna. Ve evet, iki eşleştirmeli oyun oyna. Şimdi bakıyoruz karşılaşma geçmişine. En son dereceli maçını atmışım. Ondan sonra iki tane yeniden kurma, bir tane normal oyun var. Ve üç tane maçı oynamışız. Ama aslında biz bir tane maç oynadık. iki tane maçı da yeniden kurma verdik. Bu şekilde yeniden kurma taktiğiyle, F F verme taktiğiyle direkt olarak cezalarınızı bitirebilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Bye bye.